Merhaba arkadaşlar, bugün plural yani çoğullardan bahsedeceğiz. Çoğul kelimelerden. Şimdi plural diyorsam üç farklı şekilde çoğul yapıyorum. Birincisi S ekleyerek, ikincisi ES ekleyerek ve üçüncüsü IES ekleyerek. S takısı genelde her kelimeye gelebiliyor. Parrot, apple, girl gibi. IES daha önce bahsettiğimiz gibi Y harfi ile bitiyorsa geliyor. Lolly, lollies oldu. Story, stories oldu. Strawberry, strawberries oldu. Şimdi bunun dışında olan kelimeler var. <clears throat> Boy, boys oldu. Bay, bays oldu. <clears throat> Bunu daha da önce söylemiştik. Daha önce de dediğimiz gibi Y harfinden önce sessiz harf geliyorsa, yani sessiz harfler yan yanaysa Y harfini atıyorum. Ama aşağıdaki gibi boy, boys oldu, bay, bays oldu. O zaman sesli harf varsa da Y harfi kalmak zorunda. Şöyle yıldızlayalım. ES ile bitenler CH, X, S, SH, O ya da SS ile biten kelimelerin sonuna da S ekliyoruz. Bakalım class, classes oldu. Çift S. Box, X ile bitti. Boxes. Brushes, SH ile bittiği için brushes oldu. Bir kuralımız daha var. Eğer F, FE, L, F gibi bitiyorsa bu sefer F harfi V harfine dönüşüyor. Knife, F gördüm. Çoğulu o zaman V, knives oldu. Wolf, F ile bitti. Wolves oldu. Life, F ile FE olarak bitti. Lives oldu. Bir de irregular olanlar, düzensiz çoğullarımız var. Şöyle sol taraftakiler tekil halleri, sağ taraftakiler de çoğul halleri. Man, men oldu. Mouse, mice, woman, women, child, children, tooth, teeth oldu. Goose, geese, foot, feet, ox, oxen oldu. Şimdi bazı kelimelerimiz var. Bunları da hem plural hem singular. Singular tekil, plural çoğul. Bunlar topluluk isimleri.
Family, aile, class, sınıf, police, polis, team, takım, army gibi kelimeleri ben hem çoğul hem de tekil olarak kullanabiliyorum. Şimdi onların farklarına bakalım. If the group acts in unison. Şöyle yapalım. Eğer birliktelik varsa bu kelimeleri ben tekil olarak alıyorum. My family lives in Miami. Ailem Miami'de yaşıyor. All the members living under one roof. Ailenin hepsi tek bir çatı altında. The team was successful. Takım başarılıydı. You see the team as a group. Takımın genelinden bahsediyorum ben. Ama bu grup kelimeleri individual yani tekil gruba ait kişilerden ben tek tek bahsediyorsam da plural oluyor. Bunu şöyle yapalım. Tekillik var. Şöyle baktım. My family live in towns all over Florida. Ne demiş? Each individual is living in a separate life in a different town. Herkes tek tek başka bir şehirde yaşıyor. Ama the team were successful dersem de you see the single members of the team. Takımın tek tek bütün üyelerini görüyorum. Her üye tek tek başarılıydı diyorum. Were dersem ama was dediğimde takımın genelinden bahsetmiş oldum. Bazı örneklerimiz var, onlara bakalım hemen. Child dersem child düzensizdi. Çoğulu children oldu. Party 3 tane sessiz harf yan yana gelmiş. O zaman Y'yi atıyorum. Parties diyorum. Boy bir kuralı yok. Boys. Fish. Fish hem tekil hem çoğul olabilir. O yüzden çoğulu da fish. Desk yine bir kuralı yok. Desks oldu. Potato O ile bittiği için ES ekledim. Toy Y harfi var ama Y'den önce bir sesli harf gördüm. O yüzden toys. Key yine aynı şekilde Y harfini atmıyorum. İkisi için de. Ox. Oxen oldu. Kiss 2 S ile bittiği için kisses oldu. Bir de life'a bakalım. F ile bittiği için lives oldu. Şimdi bazı sorulara bakalım. Which Mediterranean bize beach demiş. Hemen bakalım. Şurada are görüyorum. Are her zaman plural yani çoğullarla kullanılır. Eğer burada is demiş olsaydı singular yani tekil diyecektik. Are dediği için o zaman ben bu kelimeyi de çoğul yapıyorum. Beaches diyorum. CH ile bittiği için de ES ekledim. Do you like Tomatoes, domates sever misin? Genel bir şeyden bahsettiğim için yine çoğul kullandım. How much do, yine çoğul yapmam gerekiyor. Children's shoes. Şurada do dediği için çoğul yaptım. How many nokta nokta does a cat have? How many diye sorduğum için kaç tane lives dedim. Hayatı var. Which three? 3 demiş. O zaman ben yine bunu da çoğul yapıyorum. Y harfini attım. İki sessiz yan yana olduğu için. Şöyle bir tane how much'a bakalım. Would it cost to buy four? 4 demiş. O zaman loaves diyeceğim. Şöyle hemen farkını da söyleyeyim. How much sayılamaz. How many sayılabilir. Biraz da buradaki sorulara bakalım. Hemen şurada bir soru ilgimi çekti. Sheep ve oxen. The farmer has a lot of, bir sürü demiş. Sheep, sheep yine değişmiyor. Oxen, ne alıyordu? You should always keep your foot yine şekil olarak değişiyor. Feet. Life yine lives oluyordu. Party yine Y harfini atıyordum. Parties oluyor. Thief F ile bittiği için thieves oluyordu. Tooth yine şekil olarak değişiyor. Teeth. Woman, women oluyordu. Sandwich, sandwiches. CH ile bittiği için ES alıyordu. Inch yine CH ile bitiyor, o zaman inches oldu. Child yine şekil olarak değişiyordu. Children oluyordu. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz buraya kadar. Tekrar görüşmek üzere.